Evet. Marketten geldik. Ekmek almaya gittim. Önce onlara bakalım. Bir tane tandır ekmeği galiba. Normal ekmek. Bir de kıymalı şöyle bir şey aldım. Yemeğin yanında. Bir de karpuz aldık. Bakalım nasıl çıkacak. Test edeceğiz. Biraz lekeli mekeli ama bakalım ne çıkacak ortaya. Evet. Karpuzumuz bu şekilde. Şurada lekeleri var. Fena değil gibi. Bakalım ne çıkacak ortaya. Tahminlerinizi alalım daha kesmeden. Bir şu iyi değil. Direkt <laughs> bakalım ne çıkacak ortaya. Şeylerde, videolarda böyle yapıyor adam, direkt çatlıyor karpuz. Bence fena değil gibi. Çevirelim. Bak bak. Çatlamıyor. Ne çıkacak ortaya bakalım. Şu şekil bir şey. Bence fena değil. Sıcaktan şey olmuş galiba. <laughs> Kötü karpuz mu aldık? Sıcaktan bence.